Hoppa. Zehra parkta arkadaşlar. Sallanıyor mu? Ay, elimi bir şeyler ısırıyor ya Zehra. Elim acıyor.
Ne?
Bir şeyler ısırıyor elimi.
Anne!
Ne oldu?
Baksana.
Ne var orada?
Bunu düzleşmiş.
Evet. Bade sallayayım mı seni anneciğim?
Anne bunu...
Hii, Bade gözlüğün düşmüş. Niye buraya attın gözlüğünü? Yere atmışsın. Aşk olsun. Allah Allah. Niye yere atıyorsun Büşra Bade gözlüğünü? Ha? Arkadaşlar parka geldik. Bakın bizim parkımız o kadar güzel ki. Böyle kocaman parkurları var. Bunları yapıyoruz. Şurada zıp zıptan zıplıyoruz. Salıncağımıza biniyoruz. Bakın şurada da küçük salıncak var. Şimdi onu çalıştıracak amca. Zehra. Siz de salıncakta sallanın. Kaydıraklarda kayın, parkurlarda. En son giderken sizi de şuna bindireceğim, tamam mı? Bak şu dönen salıncaklar var ya arkadaşlar. Onlara bindireceğim.
Aa, anne nasıl bindireceksin? Paran yok.
Param var var. Biraz var.
Anne yanımda mı?
Arkadaşlar bakın ne kadar güzel dönüyor çocuklar orada, görüyor musunuz?
Ya anne yanımda mı getir? Getirdim ya.
Zehra ve Bade buna binemedi.
Anne yanımda mı getirdin?
Ney?
Para.
Biraz var param. Yeterse binersiniz, tamam mı? Bakın arkadaşlar ne kadar da eğlenceli dönüyorlar, görüyorsunuz değil mi? Bade.
Ya buna mı bineceğim?
Ha, en son gitmeden önce binersiniz. Şu kameramı bir sileceğim arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bir.
Heh. Bade sallayayım seni. İneceğim mi? İstersen bir kere parkur yapın şöyle. Sonra atlı karıncaya bineriz. Ondan sonra gideriz, tamam mı? İster misin? Parkur yapacağız ama bir kere, tamam mı? Zaten şimdi salıncaktan sallandım. Bir daha binersen kusarsın. Çünkü çok mideni bulandırıyor. Arkadaşlar Zehra'nın üstüne bakın, leş gibi oldu. Kaldır ellerini Zehra, kaldır. Evet. Geç bakalım şimdi parkurlara. Gel Bade, sen inecek mi? Parkurlara gidecek misin? Hadi sen de parkur yap. Zehra başladı parkurlara. Geç bakalım. Atla. Geç. Kozalak var burada. Onu ne yapacaksın? Ver ben tutayım.
Ben onu sanmayacağım.
Kozalağını mı sallayacaksın? Aa, kozalağını sallıyor Bade. <laughs> Bade kozalak düşecek şimdi yere anneciğim. Bade kozalağını sallıyor arkadaşlar. Onunla piş piş yapıyor. Bak Zehra başladı parkurlara. Hadi gel biz de yetişelim ona. Koş koş koş. Hadi. Kozalak orada dursun, giderken alırız. Koş. Evet gel. Oradan niye geçiyorsun aşkım? Buradan geçseydin ya. Sırtını vuracaksın. Dikkat et. Hadi bakalım. Ben de başladım. <gasps> Zehra'nın pijamasına bakın arkadaşlar. Arkası leş gibi olmuş. Zehra pijaman var ya çok pislenmiş ha. Eve gidince hemen üstünü değiştireceksin, tamam mı? Oo, Zehra bunu tamamladı. Bakın burada büyük mavi kaydırak var. Nereden gideceksin Zehra?
Marka.
Mavi kaydıraktan. Hadi Bade gel. Sen orada kaldın hadi.
Orada oturma ama. Pis. Kalkar mısın? Hayır, oturarak yapılmıyor. Kalkarak. Hayır Bade, kalkıyorsun ayağa. Hayır. Oturmuyorsun. Ay Zehra tırmandı bak. Zehra kaydırağa niye tırmanıyorsun anneciğim ya? Hem kayıyorsun hem ayakkabılarına çıkıyorsun. Bak ters kayıyor şimdi. Hii, bak görüyor musunuz ne yaptı? Zehra kalk kalk kalk. Başkası kayacak. Hadi geç sen de Bade'ye yetişmeye çalış çabuk. Çabuk Bade'ye yetişmeye çalış, koş. Gel şuradan çık istersen. Hadi Bade çabuk koş. Çık Zehra. Hadi Bade geç. Bade. Bade sen buradan geçeceksin buradan. Hadi. İstersen bekle önce Zehra geç. Sen Zehra sen de o taraftan geç.
Ne oluyor buna?
Tamam sırayla.
Ne oluyor?
Hadi Bade. Hadi. Hadi Bade önüne bak. Önüne bak Badeciğim.
Hayır.
Zehra da gidiyor. Sallamayın. Hadi Bade. Evet şimdi Bade bu parkuru Zehra bitirmek üzere arkadaşlar. Burada kaydırak da var. Ama oradan kaymayacağız. Şuradan böyle gideceğiz, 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 gideceğiz. Şuradaki kırmızı kaydıraktan kayacağız. Hadi bakalım. Buradan değil Zehra. Şu kırmızıdan kayacağız. Kırmızıdan. Burayı tamamla bitir. E o zaman salıncaklara bindirmem size ona göre. Hadi şu kırmızıya kadar gitmen gerekiyor. Kim başarırsa ona atlı karıncaya bindireceğim. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım Bade. Hadi anneciğim hadi. Hadi Zehra gidiyor, çabuk git şuna. Ne? Yok gerçek. Önüne bak bak ayağını boş yere koyuyorsun. Ha. Şaka yapıyorum tamam hadi. Hadi parkuru bitir, seni atlı karıncaya bindireceğim. Evet şimdi buradan geçecek Bade arkadaşlar. Bakın buradan geçecek. Zehra burayı tamamladı. Şimdi Zehra çok zor bir parkurdan geçecek arkadaşlar. Bunu yapmaya çalışacak. Bunu her çocuk yapamıyor. Bak bu arkadaş yapamamış mesela. Burada kalmış, gidemiyor. Hadi Zehra bakalım sen yapabilecek misin? Evet Zehra. Oo Zehra tek seferde geçtin ha. Aferin sana. Ne kadar güzel geçtin. Aferin Zehra bitirdi bile arkadaşlar. Bade burada kaldı. Bade hadi anneciğim. Hadi Bade. Gelebilirsin hadi. Geliyor geliyor hemen geçecek şimdi. Zehra neredesin? Oo Zehra kaydıraktan kaydı. Parkuru tamamladın çak. Aferin. Zehra parkuru tamamladı. Gel istersen şu zıp zıptan zıpla. Zıp zıptan. Ama zıplama ya da boş ver, o kızlar birazcık şeye benziyor. Yaramaza benziyor. Gel. Oraya çıkma. O tehlikeli Zehra.
Tekrar benim olduğum yerden
Hadi Badeciğim geçtin mi? Aferin sana.
Şimdi Bade atlayacak oradan. Atla Badeciğim. Hadi Bade. Hı.
Bunu da yapabilirim.
Tamam yap ama ayağına dikkat et. Boş yere atma. Hı. Arkadaşlar sen yap şimdi Bade, ben Zehra'ya bakayım. Zehra nereye tırmanmış? Zehra. Ne yapıyorsun kızım? Düşersin anneciğim. İndin mi? Şimdi atlı karıncalara bineceğiz, tamam mı? Gel. Gel Bade de bitirsin parkurunu. Bade zıplama, düşersin. Oo, takla atıyorlar. Bakın bakın arkadaşlar nasıl takla atıyorlar. Kızlar çok yaramaz bir kız. Eh. Zehra gel. Ne kadar güzel takla atıyorsun. Oo. Zehra baksana ne güzel takla atıyor arkadaşların, gördün mü? Bak bak. Oo.
Abla şey diyeceğim. Sen videoyu mu alıyorsun?
Evet.
Ben seni, seni görüyorum.
Evet, bizim bir YouTube kanalımız var. Bade neredesin? Kayıyor musun?
Abla ben seni izliyorum.
İzliyor musun? Evet, şu an ben çekiyorum zaten. Bak bir daha takla atacakmış arkadaşın. Oo, çok güzel attı.
Bunlardan birisi salıncağa biniyor, birisi küçük oraya gidiyor.
Nereye gidiyor?
Orada biri oturuyor. Çünkü seni gördüm.
Ha, evet. Hadi kay bakalım Bade. Hoppa. <laughs> Çok hızlı kaydım Bade. Hadi şimdi atlı karıncalara bineceğiz, tamam mı? Zehra hayır, öyle çıkmıyorsun Zehra. Pisletiyorsun kaydırağı. Niye öyle çıkıyorsun? Ters tırmanma. Pijaman da çok pis olmuş. Aferin, bir güzel süpürdün kaydırağı. Hadi atlı karıncalara gidelim şimdi. Bekleyelim mi? Dur bekle bekle dur. Salıncak var. Salıncak var, bekle. Dur çekeceğim seni. Zehra. Bade. Bade kenardan. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Ya da dur kapatmayayım bari. Şunlar binsinler, ondan sonra kapatırız. Bade beni bekle. Binecek misiniz? Bade hangisine biniyorsun? Kurbağa mı? Ay dur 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 dur. Kusmuş oraya. Gel anneciğim gel, kusmuş oraya çocuk. Zehra gel aşkım, pislenmiş kusmuş arkadaşın oraya gel. Zehra. Zehra gel anneciğim. Kusmuş aha. Gel. İstersen uzak tarafa binelim.
Mendil, abla ıslak mendil veriyor bak şunlar abla. Sen silersin onlar bak.
Gel uzağa bin, tamam bu tarafa.
Binerim.
Zehra sen de uzağa binmen gerekiyor. Tamam orası uzak. Hı.
Arkadaşı kusmuş.
Ben de inecek zannettim.
Tamam. Hadi anneciğim ayağını uzat. Ay çok pis oldu yerler. Tüh. Anneciğim bak bu salıncaklar hiç hijyenik değilmiş. Bak gördün mü?
Beni görüyor musun?
E hadi Zehra ayağını nasıl koyuyorsun öyle? Hı. Tak anneciğim. Tak şuraya. Bade dur ben seni de oturtacağım. Dur aşkım dur kalk. Gel kucağıma. Sok ayaklarını. Ayağını çek aşkım. Hı. Evet Zehra ve Bade bindiler. Bade ata bindi. Zehra da bu seferlik file bindi. Bakın arkadaşlar Zehra'nın arkadaşı buraya kustu. Midesi bulandı ve kustu. Evet anneciğim. Hadi bakalım sıra sizde. Şimdi siz salınacaksınız. Sallayacak amca sizi. Hadi bakalım. Dönmeye başlıyorsunuz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Zehra ve Bade dönüyor arkadaşlar. <laughs> Buradan çekeceğim sizi. Üf, çok kötü koktu. Hadi bay bay. Ay çok kötü kokuyor arkadaşlar. Ben de kusacağım şimdi. Hadi dönün bakalım. Şuradan çekeceğim. Orası çok kötü kokuyor. Görüşürüz. Bay bay Bade. Güle güle. Çakamam. Çok uzak. Bade bay bay. Arkadaşlar şu kusmuklu olan. Bakın arkadaşlar şu ata kustu çocuk. Zehra ve Bade. Biraz uzağa bindirdim bundan. Ama oraya döküldü. Bakın nasıl pis. İğrenç. Aferin. Elinizi tutuyorsunuz Badeciğim değil mi? Zehra sen de tut. Miden bulanırsa söyle bak ha Zehra. Arkadaşın kusmuş sonra sen de kusma. Çok salınınca mideleri bulanıyor tabii. Bade. Güzel mi? Zehra. Biniyorsun böyle sonra miden bulanıyor bak. Bir daha bindirmeyeceğim seni. Hiç mutlu gözükmüyorsun. Evet arkadaşlar Bade ve Zehra atlı karıncalara bindiler. Görüşürüz Bade. Bay bay. <laughs> Çok eğlenceli. Bade ata bindi. Zehra file bindi. Kurbağaya binmediler. Bakın bu kurbağa burada üzgün. Buna kimse binmiyor kurbağaya. Hadi bakalım. Atlı karıncamız bitsin. Sonra eve gidiyoruz arkadaşlar. Zehra atlı karınca bitince eve gidiyoruz, tamam mı? Eve gideceğiz. Atlı karınca bitince eve gideceğiz, tamam mı? Atlı karınca bitince eve gideceğiz. Aa durdu. Arkadaş binecek. Başka bir arkadaş. İşte onu, ha, ona bindirin evet. <laughs> Şunu kustular az önce.
Hayır hayır, buna buna. Buna kustular. Bak şu ikisi temiz, buna binebilirsin. Yok, inmiyorlar şimdi, daha bitmedi. Arkadaşını bindirecek. Şu ikisi temiz.
Bize bir daha kimde bineceğiz?
Tamam. Hadi Zehra. Yani biraz tehlikeli. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu at kusmuklu at. <laughs> Kimse ona binmiyor. Çocuğun midesi bulandı, kustu ona. Maalesef ki. Şimdi Zehra ve Bade'nin. Zehra binen bulamıyor değil mi? Şimdi onlar deniyormuş. Güzel mi? Aferin. Bulanırsa miden söyle, tamam mı anneciğim? Çok eğlenceli. Zehra çak elime. Çakamadın. Çak. Hoppa. Ama elini tut, elini tut. Tamam, korkuyorum ben. Çaktık. Elini tut, elini. Çaktım. Çaktım, çaktım. Bade'yi de çakacağım. Bade çaktık. <laughs> Çak, çak. İkisine de çaktım arkadaşlar. Çak, çak. <laughs> Çak, çak. Çak, çak. Tamam. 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 Bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye.